Adana'da maç başlıyor. İki takıma da başarılar diliyoruz. Ziya baktı kaleye. Şimdi pasını verdi Emre. Emre vuruş, kaleci. Oğuzhan tehlikeyi uzaklaştırdı. Anıl, Subasic. Subasic önüne aldı. Subasic. Subasic dışarıya. 35. dakika Orduspor gole yaklaşıyor Subasic'le. Anıl bıraktı. Ferhat yaptı ortasını. Bakary Soro ve gol! Ufukan o bölgedeydi. Bakary Soro ile birlikte müdahale etti. Son vuruş Ufukan'dan ve 36. dakikada Orduspor öne geçiyor. Bir kez daha izliyoruz. Bu açıdan Ferhat arka direğe doğru, kaleciden bir müdahale var. Ve ilk yarı bitti diyor Süleyman Abay. Ferhat Efe'ye doğru. Ufukan'ın müdahalesi Efe. Salih. Orta. Gol pozisyonu. Juninho ve gol! 49. dakika. Durum 1-1. Adana Demirspor beraberliği yakaladı. Orta Özgür'den. Yiğitcan karşılıyor. Efe. Ufukan. Efe sıyrıldı. Efe ceza alanında. Efe müdahale ve penaltı atışı kullanacak Adana Demirspor. Efe İnanç işareti verdi. Erçağ ve 2-1. Adana Demirspor penaltı golüyle öne geçiyor. Erkan peşinde Oğuzhan'ın. Baktı ceza alanında Juninho, Erçağ arka direğe, Erçağ'a doğru. Erçağ kafa vuruşu, kaleci Alişan. Efe vurdu. Özgür. Erçağ hareketli. Erçağ'a doğru, offside yok. Erçağ, Juninho ceza alanında. Erçağ kaldırdı kafasını, baktı. Orta, ters vuruş, top alana gitti. Juninho attı. Erçağ, offside yok. Rahatsız eden kimse de yok. Juninho ön direkte. Süleyman Abay Ufukan'a sarı kart gösteriyor. Ufukan Bayraktar ve serbest vuruşa hükmediyor. Ufukan'ın itirazı var. 78. dakika. Orduspor'da ilk sarı kart gören oyuncu Ufukan oluyor.
Şimdi kırmızı kart çıktı. Bakary Soro, Ionita pası Landel'e doğru. Landel ceza alanında. Landel'e müdahale var ve karar penaltı. Süleyman Abay bir kez daha penaltı noktasını gösteriyor. Farklı bire indirme şansı Anıl. Anıl vurdu. Fark bire indi. Durum 3-2. Anıl Taşdemir'in penaltı golü. Süleyman Abay maç bitti diyor karşılaşmanın sonucu. Adana Demirspor 3, Orduspor 2.